Bugün hurdalardan dev gibi bir elektrikli scooter yapacağız. Bir önceki videoda elektrikli bisiklet jantını araba jantının içerisine yerleştirmiştik. Bunlardan dev gibi bir elektrikli scooter yapacağımızı da söylemiştik. Şimdi isterseniz hemen videoya geçelim. Daha önce hazırlamış olduğumuz tekerleğe uygun bir şekilde maşa yapacağız. Bu maşayı hurda parçalardan keserek yapmaya çalışıyorum. Araba jantına kolayca uygulayacak ve sağlam bir şekilde tekerleği tutacak bir maşa yapmam gerekiyor. Eski elektrikli bisiklet parçalarını birbirine kaynatarak bu maşayı yapmaya çalışıyorum. Ön ve arka tekerlek için ayrı ayrı iki tane maşa yapacağım için her parçadan ikişer tane yapıyorum. Maşanın bir tarafını düz, diğer tarafını L şeklinde yapmam gerekiyor. Maşanın düz olan tarafını biraz daha uzatmak için arkasına profil demir kaynatıyorum. Hazırlayacağım maşa bu şekilde olacak. Bütün parçaları masanın üstüne düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra hızlı bir şekilde kaynatıyorum. Tekerlekleri düz bir zemine yerleştirdikten sonra istediğim ölçüde scooter'ın şasisini yapacağım. Şasiyi yaparken de yine profil demir kullanıyorum. Bu şasiyi hazırlarken şasinin ortasına aküleri tam sığacak şekilde ölçü aldım. Arkasına daha önceden hazırlamış olduğum maşayı kaynatıyorum. Kaynattığım şasiyi taş motoruyla taşlama yaparak kaynak çapaklarını temizliyorum. Hazırlamış olduğum şasiyi arka tekerleğe takarak vidalarını sıkıyorum. Hurdaların içerisinden bulduğum eski bir elektrikli bisiklet parçasını ön maşa yapmak için kullanacağım. Bu maşada bulunan borular çok kısa. O boruları yerinden çıkartıp yerine biraz daha uzun boru yerleştireceğim. Bu şekilde kaynatmam daha kolay olacak. İki tane parça boru keserek az önceki elektrikli bisiklet parçasına yerleştiriyorum. Vidalarını sıktıktan sonra kendi hazırlamış olduğum maşaya bunları kaynatıyorum. Hazırlamış olduğum maşayı yine hazırlamış olduğum ön tekerleğe takarak sabitliyorum. Bu maşayı scooter'a yine profil demirlerle kaynatarak sabitliyorum. Bu şekilde biraz zayıf olduğu için şaseye iki tane profil demir kullanarak şaseyi biraz daha güçlendiriyorum. Lama demirlerle kendi yapmış olduğum ayaklığı şaseye kaynatıyorum. Yayı da iyice gerdirdikten sonra ayaklığım tamam olmuş oluyor. Aküleri sabitlemek için kümes teli kullanıyorum. Elektrikli bisikletin invertörünü de bunun içerisine yerleştireceğim. Bu şekilde görüntünün biraz kötü olduğunu düşünüyorum. Ama invertörün soğumasında çok etkili oluyor. Yani her taraftan hava alıyor. Kümes telini scooter şasisine vidaladıktan sonra aküleri içerisine yerleştiriyorum. 4 tane akü kullanıyorum. Aslında benim sistemim 36 voltluk. Ama invertör hem 36 volt hem de 48 voltta kullanılabilen bir invertör olduğu için ben 4 tane akü taktım. Ve hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ne motor ne de invertör öyle aşırı derecede ısınmadı. Hem de hızı 10 kilometre daha hızlı oldu. Akülerin üzerini kapatabilmek için suya dayanıklı MDF kesiyorum. Aküler daha güzel gözüksün diye akülerin yan tarafına parça MDF kesip yerleştiriyorum. Yine hurda malzemelerle gidon yaptım.
Bu gidonu ön tekerleği sabitledikten sonra güzel bir şekilde kaynatıyorum. Elektrikli scooter'ın gidonuna el frenini ve gaz kolunu yerleştiriyorum. Daha sonra scooter'ı tamamıyla siyaha boyuyorum. Elektrikli bisikletin invertör bağlantılarını yapıyorum. Daha sonra frenleri bağlıyorum. Akülerin üzerine daha önce kesmiş olduğum suya dayanıklı MDF'yi akıllı civatayla sabitliyorum. Hazırlamış olduğum scooter'ın son kontrollerini yapıyorum. Ön ve arka tekerleğin vidalarının sıkılı olup olmadığını kontrol ediyorum. Artık scooter'ımız bitti. Test etme zamanı. Gerçekten çok büyük ve keyifli oldu. Bu videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.